İyi günler Radyo Kuzey dinleyicileri. Ben gazeteci Faruk Eren. Haftada üç gün bu programda medyanın önde gelen isimleriyle basının ve tabii ki Türkiye'nin ve dünyanın meselelerini konuşacağız.
Abbas Güçlü, gazeteci. bin dokuz yüz seksen beş yılından bugüne Milliyet Gazetesi çalışanı. Halen Milliyet Gazetesi eğitim editörü ve köşe yazarı. Kanal D, Abbas Güçlü ile Genç Bakış programı yapımcı ve sunucusu.
İyi günler Radyo Kuzey dinleyicileri. Bugünkü konuğumuz Milliyet yazarı ve Genç Bakış programının yapımcısı, sunucusu e, Abbas Güçlü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
E, Abbas Bey'le e, Türk siyasi hayatının son dönemde en büyük tartışmalarından birine neden olan e, kısaca dört artı dört artı dört diye bilinen yeni eğitim sistemini konuşacağız. E, nedir? İlk önce hani çekincelerden öte bu sistem nedir?
Yani olay tamamen e, pedagojik değil, yani eğitimsel değil, siyasi bir olay. yirmi sekiz Şubat'ın bir rövanşı gibi algılanıyor. Her ne kadar aksi söylenmeye çalışırsa orada sekiz yıllık kesintisiz eğitim dayatıldı. E, meslek liselerinin orta kısımları kapatıldı diye çok büyük e, sancılı dönemler yaşanmıştı o dönemde. Şimdi de tam tersi yapılıyor. Yani bir dayatmadan öbür dayatmaya geçiliyor. E, eğitim sisteminin on iki yıla çıkmasından çok daha güzel bir şey olamaz. Yani bu konuda herkesin iktidarı alkışlaması gerekirken iktidar çok fazla eleştirilmeye başladı. Niye eleştirilmeye başladı? Çünkü arkasında başka bir şeyler aranıyor. Var mı yok mu onu zaman gösterecek ama şu anda e, bu olayın sadece bir eğitim olayı olmadığı, pedagojik bir olay olmadığı, arkasında siyasi bir dayatma olduğu algısı var. Hükümete düşen görev de bu algıyı tam tersine ise eğer gerçekten eğitim ve çocukların geleceği ise ise bunu doğru bir şekilde anlatması gerekiyor. Anlatamıyor. Biz böyle istiyoruz, biz böyle yapacağız diyorlar. Tıpkı yirmi sekiz Şubat sürecinde askerlerin yaptığı gibi. O da rahatsızlıklara neden oluyor. Yoksa alkışlanacak bir noktada bu kadar eleştirilmeleri de kendinden kaynaklanan bir durum. Yani burada hükümet çıkıp ya da meclis çıkıp e, temel eğitim on iki yıla çıkartılmıştır. Bununla ilgili kararlar da hüküm, e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından alınacak denseydi bu tartışmalar yaşanmazdı. Meclis hiçbir konuda yönetmelik gibi yasa hazırlanmaz. Nın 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 oturup meclis konuşuyor, tartışıyor. Yani bu işin uzmanları değil. Bakın beş tane milletvekili bu yasayı teklif etti. Hiçbiri eğitimci değil. Milli Eğitim Bakanı eğitimci değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim Komisyonu Başkanı eğitimci değil. Yani bu kadar eğitimcinin olmayanın hazırladığı bir yasa tasarısının çok sağlıklı olması düşünülemez. Umarız daha büyük sakıncalar doğurmadan bir an önce temel bir yasa çıkarılır. Temel eğitim yasası çerçevesinde on iki yıla çıkmıştır ya da on üç yıl hazırlığı da alınarak, okul öncesi eğitimi de alınarak on üç yıla çıkmıştır. Bununla ilgili kararlar Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Şurası ya da Talim Terbiye Kurulu tarafından düzenlenecektir dense bütün bu tartışmalar bir anda bitiverir.
Tabii büyük bir kutuplaşma yarattı bu tasarı ama yani kısaca o tasarının içinde sadece işte on iki yıllık temel eğitim olacak ve dörde bölünecek mi yoksa başka detaylar da var sanırım. Ana dil eğitiminden din eğitimine kadar e, tasarıda neler öngörülüyor?
Yani onlar gerisi hep hikaye. İçeriğinin nasıl olacağını Milli Eğitim Bakanlığı da bilmiyor, bu yasayı çıkaracaklar da bilmiyor. Çünkü bence en büyük eksiklik fiziki altyapı yok şu anda. Okulların buna göre yeniden düzenlenmesi, öğretmenlerin yeniden bu sisteme göre eğitilmesi, müfredat programlarının yeniden bu sisteme göre yapılması gerekir. Hükümet bazı konularda çok seri kararlar alıyor. Dediler ki bir ay önce de hatırlarsanız tableti konuşuyorduk. Bütün öğrencilere tablet dağıtılacak deniyordu. Sonra bir baktılar ki para olsa bile dünyada bu kadar bir tablet üretimi yok. Bütün öğrenci dediğin zaman Türkiye'de yirmi milyon öğrenci var. Büyük bir nüfus var. Sadece ilkokula giden öğrenci sayımız Yunanistan'ın nüfusundan fazla. O zaman dediler ki biz geri adım attılar. Sadece işte beş ve dokuzuncu sınıflara dağıtalım. Ona da baktılar, yine baktılar ki iki buçuk üç milyon kişi, o kadar da tablet bulunamadı. Bu sefer pilot olarak uygulayalım dediler. Yani bir anda herkese dağıtmaktan sadece pilot okullarda uygulanmaya. Şimdi bu on iki yıllık eğitim de dört, üçe bölseniz de dört artı dört dört diye çok büyük bir yeni altyapı gerektirecek, öğretmen gerektirecek, fiziki altyapıların belki değişmesi gerekecek. Müfredat programı dediğim bugünden yarına değişecek bir şey değil. Onların yeniden hazırlanması gerekecek. Onlar olmadan hepsini yapıyoruz diye yola çıkacaklar ve muhtemelen bir süre sonra ya biz bunu üç yıla yayalım ya da pilot olarak uygulayalım diye arkası gelecektir. Yani on yıldır yapamadıklarını bir yıla yaptırmaya çalışıyorlar. Çünkü AK Parti on yıldır iktidarda. Keşke bunları on yıla yayarak yapsalardı bugün bu sakıncalar yaşanmazdı. Diğer detaylar çok çok önemli değil. Yani dini eğitim bugün karşı çıkan olmaz. Eğer dozunda verilirse. Mesleki yönlendirme dördüncü sınıftan sonra diyorlar ama o mümkün değil. Mümkün olmadığını görecekler. Bir süre sonra sekizinci sınıfa kaydıracaklar. Bazı şeyler kendi rayına oturur ama bunun bir dayatma şeklinde biz istiyoruz yapacaksınız şeklinde değil de meclis aritmetiğine bakarak biz daha güçlüyüz, biz bu yasayı çıkarırız, toplumu da buna uyar şeklinde değil de anlatarak çıkarsalardı çok çok daha iyi olurdu. Burada en çok tartışılması gereken nokta belki de diyalog kurulmadan, toplum dinlenmeden, özellikle öğretmenlere hiç sorulmadan böyle bir yasanın dayatılması doğru değil. Esas toplumu rahatsız eden o. Bizim parlamentoda matematiksel olarak çoğunluğumuz var. Biz ne istersek yaparız anlayışına toplum karşı çıkıyor. Yoksa içeriği kimse bilmiyor. Yasayı çıkaranlar da bilmiyor. O yüzden de içerik için tartışmalar yürümüyor. Tamamen tartışmalar Siyasi noktalara kaydı, çıkarırsın çıkaramazsın noktasına kaldı. Hatırlarsınız bir zaman işte Özal zamanında köprüyü sattırırız sattırmayız tartışması vardı. Bir dönem sekiz yıllık eğitim olurdu olmazdı tartışması vardı. Bir dönem sınavları kaldırırsınız kaldırmazsınız tartışması vardı. Bu tartışmalar hep oldu ve bunların hepsi de eğitime zarar verdi. Umarız bu zarar vermeden yanlıştan dönülür.
Bu eğitim tabii yani kuşakların hayatını etkiliyor. İşte altyapı yetersiz vazgeçebilirler veya yayabilirler dediniz. Mesela geçtiğimiz dönemde şunu yaşadık. Ee, özellikle biz çocuğu olanlar bunu çok, veliler e, acısını çekti. Tabii çocuklar da. S B S'yi üç yıla yaydılar. Ufacık daha bebe diyeceğimiz çocuklar sınava girmeye başladı. Sonra vazgeçtiler ama vazgeçemediler de birdenbire. Eğitim politikalarıyla bu kadar sık ve kökten biçimde oynamak ne kadar doğru?
Yani şimdi AK Parti'nin eğitim konusunda sıkıntısı var. Ee, sağlıkta mesela on yılda tek bakan hala aynı bakan görevde. Ekonomide öyle, e, ulaştırmada öyle ama eğitimde on yılda dört bakan değişti. Şimdiki Sayın Bakan Dinçer e, adeta enkaz edebiyatı yapıyor. Eğitimde A'dan Z'ye her şey yanlış diyor. E, on yıldır senin partin iktidarda. Dahası sen o partideyken bu yanlışlar yapılırken neredeydin? Dahası biraz önce S B S örneğini verdiniz. Hüseyin Çelik S B S'nin Türk eğitim tarihinin en büyük projelerinden biri olduğunu söylüyordu. Ondan sonra gelen Nimet Çubukçu böyle deli saçması bir şey olmaz dedi, kaldırdı. Ben eminim ki iddiaya da giriyorum. Bugün yapılmak istenenlerin pek çoğu da bir sonraki bakan, bu AK Parti olabilir, bir başka partiden olabilir. Hepsi yine kaldırılacaktır. Çünkü altyapısı olmayan, üzerinde yeterince tartışılmayan projeler bunlar ve bir anda yapılıyor, gidiyor, yapılıyor, gidiyor. Bunun topluma maliyeti çok çok yüksek ama siyasete hiçbir maliyeti olmuyor. Siyasetçiler kafalarına göre böyle kolay karar almamaları gerekir. Talim ve Terbiye Kurulu, Milli Eğitim Şuraları bunun için var. Buralarda tartışıldıktan sonra bu konuların gündeme gelmesi gerekir. Yine en büyük eksikliklerden birisi bu tasarıyı Milli Eğitim Bakanlığı getirmiyor. Siyasi parti getiriyor. Keşke Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu tasarıyı getirip üzerinde yeterince tar- konuştuktan, tartıştıktan, olgunlaştırdıktan sonra getirmesi gerekirdi. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı da kendi partisi getirdiği için de karşı çıkamıyor ama e, onların da kendi işlerinde bir sıkıntıları olduğu kesin. E, çünkü onlar da bilmiyorlar, tanımıyorlar, ne getireceğini çok fazla göremiyorlar.
E, Türkiye'de eğitim hep tartışmalı bir alan. E, A K P iktidarından önce de e, tartışılıyordu.
Hep tartışılıyor.
Ama mesela bu son dört artı dört için iki gün önce sanırım bakana sorulduğunda altyapıyı sorun yok dedi. Bu yıl uygulayabiliriz önümüzdeki yıl. Örneğin sırf fizik, yani sınıflar ve öğretmen sayısı yetebilecek mi buna?
Şimdi bakan diyor ki bütün müdür odalarını boşalttık diyor. E, bir süre sonra işte tuvaletleri de kapatsın sınıf yapsın, yemekhaneler de kapatsın sınıf yapsın, spor salonlarını da kapatsın sınıf yapsın. Böyle bir mantık olabilir mi? Yani altyapın yoksa neye göre sen bu işi savunuyorsun? Türkiye'de eğer Milli Eğitim Bakanlığı'nın elinde güç varsa, ekonomik gücü varsa hala on bine yakın okulda iki üç sınıf bir arada eğitim yapılıyor. Eğer Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerçekten gücü varsa e, alsın tam gün eğitim yapsın. Okulların yarısında yarım gün eğitim yapılıyor, yarım gün bir başkası geliyor. Yani eğitimin o kadar e, altyapı sorunları çok ki, çok kalabalık.
Veya sınıflar çok kalabalık.
elli kişilik sınıf mevcutlarını alsın otuza indirsin. Ben hatırlıyorum sekiz yıllık kesintisiz eğitim tartışmaları döneminde dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz'dı. Mesut Yılmaz çıktı şurada şu konuşmayı yaptı. sekiz yıllık kesintisiz eğitim çıkarsa, ki o zaman yasa da çıkmıştı, ekonomik olarak da büyük bir destek de sağlıyordu. on yıl sonra bu yasa çıktıktan sonra diyordu sınıf mevcutları otuz kişiye inecek, tam gün eğitim yapılacak, öğretmen kalitesi iki katına çıkacak, öğretmen maaşları iyileştirilecek ve Türkiye eğitimde çağ atlayacak diyordu. Aradan onca yıl geçtiğinde değişti, hiçbir şey değişmedi. Yani bugün bunu söyleyenler, bu yasa çıktığında Türkiye uçacak diyenler de on yıl sonra göreceğiz. Türkiye'de yine çok fazla bir şey değişmeyecek. Çünkü sadece yasalarla bir ülke yönetilemiyor da eğitime şekil de verilemiyor. Bu yasanın altı dolu değil. Dolu olmadığı için de başarıya ulaşma şansı çok yüksek değil. Ben bu böyle bu tür yasaların en az bir en, en erken beş yıl denendikten sonra ülke genelinde pilot olarak uygulandıktan sonra hayata geçmesinden yanayım. Böyle e, sabah karar verilip akşam çıkan yasalar uzun ömürlü de olmuyor. Topluma da, eğitime de, öğrenciye de hiçbir şey kazandırmıyor.
E, Siz uzun yıllardır hani eğitim alanında kalem oynatıyorsunuz, görüşlerinizi bildiriyorsunuz. E, Eğitim şuraları yapılıyor zaman zaman.
Evet.
Siyasiler üzerine ne kadar etkisi var bunun hükümeti? Yani iş olsun diye mi yapıyorlar yoksa gerçekten oradan faydalanabiliyorlar mı?
Şimdi Milli Eğitim Şuraları gerçek anlamda yapılırsa, toplumun her kesiminden insanlar çağrılırsa yararlı olur. Ama son dönemlerde bakan ne istiyorsa, nasıl bir karar çıkarmak istiyorsa ve bu kararı kim alkışlayacaksa o türden insanlar çağırıyorlar. Ee, körler şaşılar birbirini ağırlayacak şekilde şura yapıyor. Ondan sonra da bakın şurada böyle karar alındı deniyor. Oysa biliniyor ki şurada alınacak kararlar çok önceden belliydi. O zaman Milli Eğitim Şurası'nda çok fazla yararı kalmıyor. Talim Terbiye Kurulu, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurmay heyeti gibiydi. Beyni konumundaydı. O da çok önceki yıllarda, Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekten oraya üye olmak çok zor bir işti. Çok kaliteli, çok donanımlı olmanız gerekiyordu ama son yıllarda, son yirmi beş otuz yılda orası da çok e, e, Milli Eğitim Bakanlarının isteklerine göre, yani rüzgara göre yön değiştir noktaya geldi. Bakan biri geliyor, ak diyor, herkes ak diye karar alıyor. Aynı Talim Terbiye Kurulu, o bakan gidip başka bir bakan geldiği zaman da bu sefer kara dediği zaman kara kararı alıyor. Bu ne biçim Talim Terbiye Kurulu, böyle bir kurul nasıl olur diye sorgulanmaya başladı. Önce bu tür kurumları disipline etmek lazım. Talim Terbiye Kurulu'nu, Milli Eğitim Şurası'nı dört dörtlük gerçekten bu ülke yararları, eğitim için, çocuklarımız için iyi işler üreten kurumlar haline getirdikten sonra da e, bu tür kararları meclis değil, sivil toplum örgütleri değil, başkaları değil, siyasetçiler değil, gelip giden üç gün sonra e, eğitimle alakası olmayacak siyasetçiler değil, o kurumların karar vermesi lazım. Ben size üç dört tane isim saymak istiyorum.
Metin Bostancıoğlu, Turhan Tayan, Nimet Çubukçu, Metin Emiroğlu, e, Necdet Tekin, bunları hatırlayan var mı acaba? Bunlar uzun süre Milli Eğitim Bakanlığı yapmışlardı. Örneğin e, Turhan Tayan sekiz yıllık kesintisiz eğitimin döneminde Milli Eğitim Bakanı'ydı. O zaman ANAP'taydı. Şimdi C H P milletvekili olarak parlamentoda. Şimdi sekiz yıllık kesintisiz eğitim yerden yere vurulurken, yeni bir şeyler yapılırken siz bu bakandan hiç tepki duydunuz mu? Ya da yaptığı işe sahip çıktığını gördünüz mü? Ya da aynı AK Parti içerisindeki bakanlar, Hüseyin Çelik mesela S B S'yi yere göğe sığdıramıyordu. En önemli proje diyordu. Nimet Çubukçu gelip bunu kaldırdığında hiç tepki koymadı. Şimdi Nimet Çubukçu'nun yaptığı pek çok icraatı, Hüseyin Çelik'in yaptığı icraatı, yine AK Parti'den Erkan Mumcu'nun yaptığı icraatları bugünün bakanı yerden yere vuruyor. Niye hiçbirisi ses çıkarmıyor? Ya da on yıl öncesine gittiğimiz zaman on yıl önce iktidarda olan partilerin Milli Eğitim Bakanları, şimdi Sayın Bakan eğitimde enkaz edebiyatı yaparken niye yaptıklarına sahip çıkmıyorlar? Ben şunu çok eminim ki iki sene sonra, beş sene sonra, ne kadar sonra olur bilmiyorum ama Ömer Dinçer de bakanlıktan gittikten sonra yaptıkları böyle bir bir alıp çöp tenekesine atıldığı zaman o da çıkıp bugün yaptıklarına sahip çıkmayacak. Çünkü eğitime ilgilenmeler, bakan olduklarında eğitimle ilgilenmeye başlıyorlar. Bakanlık bittikten sonra da eğitimle olan bütün ilişkileri bitiyor. Böyle bir, bir şey olabilir mi yani? O, bunun, öyle olunca da işte samimiyetleri olmuyor. Yaptıkları işlerin arkasında duramıyorlar. İş için yapıyorlar. Başka bir konularda işi olsun diye bir şeyler yapabilirler ama eğitimi, çocuğu, insanı ilgilendiren konularda iş olsun diye yapılmaması lazım. Bu işe gönül vermeleri lazım. Gönülden inanmaları lazım ve sonuna kadar da hangi makamda olursa olsunlar sonuna kadar da mücadele etmeleri lazım. Ben otuz yıldır gazetecilik yapıyorum ve ilk eğitimle başladım. otuz yıldır ısrarla eğitim diyorum çünkü önemine inanıyorum. Hangi konuda olursa olsun, hangi ortamda olursa olsun eğitime inandığım için eğitimi sürdürmeye çalışıyorum. Eğitimin devamlılığını, eğitim haberciliğini radyoda, gazetede ya da televizyonda. Ha, ben bunları bütün bırakıp da gidip başka yerde başka işler yapıyor olsam ben kendimden de şüphe ederim. Ya sen eğitim önemli diyorsun ama gidiyorsun spor programı yapıyorsun. Eğitim önemli diyorsun ama gidip magazin programı yapıyorsun. Yazdıklarınla yaşadıkların, yaptıkların birbiriyle uyuşmuyor derim. E, siyasetçilerde ben bu samimiyeti otuz yılda hiçbirinde göremedim. Yani eğitimi bir misyon olarak üstlenip eğitimin Türkiye'de belli noktalara gelmesi için çalışan, çabalayan ben bir siyasetçi göremedim.
E, son olarak şunu soracağım. O E C D rakamlarına göre Türkiye eğitime en çok para harcayan ülkeler arasında. Yani eğitime pay ayırmanın dışında bir rakam bu. Yani dershanelere, özel okullara falan. Bu kıskaçtan nasıl çıkabilecek Türkiye?
Çok göreceli bir rakam. Yani orada önemli olan çok para harcamak değil. Kişi başına ne kadar para harcıyorsun ve bunu ne kadar verimli harcıyorsun. Önemli olan o. Bizde kişi başına düşen eğitim harcaması O E C D ülkelerinin çok çok gerisinde. Yani niye biz çok para harcıyor gibi gözüküyoruz? Nüfusumuz çok fazla. Ee, o yüzden Ama kişi başına düşen eğitim harcamalarında çok çok gerideyiz. Bir de Türkiye'de en büyük sorun hızlı nüfus artışı. Yani şu anda okuma çağında yirmi milyon insan var. Yani biraz önce söyledim, Türkiye'deki ilköğretimdeki öğrenci sayısı Yunanistan başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinin nüfusundan daha fazla. Burada biz sadece devletin ayırdığı kaynaklarla bu işi çözmeye çalışıyoruz. Onu da yapamıyoruz. Ve anne babalara gelin biraz özel öğretim kurumlarına kayın ya da eğitime destek çıkın dediğiniz zaman hayır diyorlar. elli liralık katkıyı bile sağlayamıyorlar. Çünkü okullarda hademe kalmadı, hijyen koşullar sağlanamıyor. Okullar işte veliden topladıkları paralarla biraz hijyen koşullar sağlamaya çalışıyor. Ona hayır diyor. Ama aynı veliler dershane sektörüne yılda on milyar dolar para aktarıyorlar. on milyar dolar çok çok büyük bir para. on milyar dolarla siz her yıl Boğaziçi Üniversitesi gibi en az yirmi tane üniversite kurarsınız. Ve Türkiye'de eğitim sorunu, yani dershaneye giden paraları eğitime kanalize edersek, servislere giden paraları eğitim içerisine kanalize edersek Türkiye'nin eğitim sorunu belki de on yıl sonra çözülecek. Ama bunları projelendirip hayatın içerisine geçirecek bir siyasi ben bugüne kadar görmedim. Veliler o desteği göstermedi ya da onlar da inanmadıkları için göstermediler. Bir kör yarış gidiyor. Hep yanlış yanlış yanlışlar üzerinde duruyoruz. Halbuki bir doğru yol haritası çizilip, doğru bir model ortaya konup herkesin velisiyle, iktidarıyla, muhalefetiyle, okuyanıyla, okunmayanıyla bu projeye inanıp Türkiye'de bir eğitim seferberliğinin başlatılıp ondan sonra Türkiye'nin kalkınma planlarının gerçekleşmesini beklemek gerekir. Ee, dünyadaki gelişen ülkelerle bilimdeki üretkenlik sıralamasına bakıyorsunuz, birbirine çok paraleller. Amerika dünya bilimine en fazla katkıda bulunan ülke ve dünyanın en zengin, en süper ülkesi. Arkasından gelen Japonya, Çin'i, işte Almanya'sına baktığınız zaman da onlar yine hem eğitimde hem de bilimde çok önemli olan ülkeler. Eğitimde, bilimde belli bir noktaya gelmediğiniz zaman hiçbir yere gelemezsiniz. Hem kişiler için hem de ülkeler için en değerli hazine artık eğitilmiş insan gücü ve çocuklara da ülkeye de bırakabilecek en iyi miras eğitimdir. Bizim bu noktaya gelmemiz gerekir. Bu tartışmaları yerine kalkıp bizim on yıl, yirmi yıl sonra bilim toplumu nasıl oluruzu tartışmamız gerekir. Bir ülkede eğer hala okuma yazma kursları düzenleniyorsa o ülke için ondan daha utanç verici bir nokta olmaz. Cumhuriyet kurulduğundan beri temel eğitim zorunludur ve bugün hala milyonlarca insanımız okuma yazma bilmiyorsa bence bugüne kadar gelen siyasetçilerin hepsinin kendini sorgulaması gerekir. Bu ülkede niye bu kadar okuma yazma bilmeyen insan sayısı var diye.
Abbas Güçlü ile Türkiye'nin eğitim sorunlarını konuştuk. Teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diyoruz. Umarız bu tartışmalar oldu diye eğitime yönelmezsiniz. Bu sürekli hale gelir. Yılda en az kırk elli eğitim programı yaparsınız.